Hoş bulduk. Asıl siz hoş geldiniz kulisimize. Kulis oyuncular için çok önemlidir. Herkes kabul edilmez kulise. Ama siz bizim için çok kıymetlisiniz. Onun için hoş geldiniz tekrar. Ben Ertan Kılıç, 37 yaşındayım. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Yaklaşık 20 yıla yakındır tiyatro yapıyorum. Naşit Özcan hocamızla bir dizide oynuyorduk birlikte. Orada tanışma fırsatı olmuştu. Bir oyun koyacağını söyledi bana. Ben de gönüllü asistanlık yapabilir miyim abi dedim. Onunla gönüllü asistanlığa başladım. Aslında şehir tiyatrolarında ilk görevim gönüllü asistanlıktı. Sonra o dönem çok güzel tesadüfler oldu. O dönem Hilmi Zafer Şahin genel sanat yönetmenimizdi. Ve yeni bir çocuk oyunu yapılacağı, bununla ilgili de bir iki oyuncu alınacağı konuşuluyordu. Sen de gel yönetmenle görüş dedi. Oyunun yönetmeni Arda Aydın'dı. Yönetmen görüşmesi oldu ve beni kabul etti Arda sağ olsun. Ve öyle girdim tam 6 yıl önce, neredeyse bu zamanlar işte. Ve böylelikle şehir tiyatrosuyla tanışmış oldum. Ay Işığında Şamata'da oynuyorum ben şimdi. Yine işte Naşit Özcan'ın yönettiği bir oyunu. Orada Nuri karakterini oynuyorum. Benim için çok değerli ve önemli bir karakter. Çünkü şehir tiyatrolarında ön plana çıkabildiğim, kendimi daha iyi ifade gösterebildiğim ilk karakter benim için. Benim şu an 2 tane yetişkin, bir tane de çocuk oyunum var. Onun için bayağı yoğun geçiyor. Biz teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için programınıza. Yine bekleriz.